Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size unsuz, yağsız güzel bir yulaflı poğaça yapacağız. Diyet poğaça. Burada yulafımız var. Bir kase lor peynirimiz var. Bir kase yoğurdumuz var. Küçük kaseler. Burada doğradığım yeşil zeytin var 10 adet. Benimki biberliydi. Normal yeşil zeytin de olabilir. 2 adet yumurtamız var. Ve burada pul biber, tuz ve karabiberimiz var. Burada maydanoz ve dereotu doğradım. Şimdi şu 200 miligramlık bardakla şey yapıyoruz. 2,5 bardak yulaf koyuyoruz. Yulaf ezmesinden. Ben açıklama kısmına tarifini de yazacağım. Yaparsanız çok mutlu olursunuz. Hiç pişman olmazsınız arkadaşlar. Çok tok tutuyor. Acil sabah evden çıktınız, çantanıza 2 tane atın. Müthiş derecede tok tutuyor. Hiçbir kalorisi de yok. İnanın ki içinde yağ da yok, un da yok. Evet, şöyle 2,5 bardak koyduk. Yoğurdumuzu bırakıyoruz içine. Lorumuzu boşaltıyoruz. Doğradığım maydanoz ve dereotu. Zeytinlerimiz. Baharatlarımız. Siz sevdiğiniz bir baharatınız varsa onu da ekleyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. 2 adet de yumurtamız var. Evet, şimdi bunu böyle karıştırıyoruz hepsini. Zaten yulaflar hemen yumuşuyor. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçamızı yoğurduk. Yulaflı poğaçamızı. Ben onları şimdi küçük küçük yuvarlıyorum. Size tekrar gösteriyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Zaten çok bir şekil verilmiyor yumuşak olduğu için. Şöyle küçük küçük yuvarlaklar yapıyorum ben.
Biraz da kabarınca iki tanesi bir öğün oluyor. Çok güzel. Tavsiye ediyorum herkese. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı yuvarladım. Şimdi üzerine çörek otu koyup fırına koyacağım. 180 derece 30-40 dakika. Şöyle biraz çörek otumuzu koyalım. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ama ben seviyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi fırına veriyoruz. 180 derece 30-40 dakika. Evet, poğaçalarımız pişti. Böyle göründüğü gibi şöyle bir dizelim tabağımıza. Arkadaşlar ben yaparken unutmuşum söylemeyi. Tüm malzemeyi karıştırdıktan sonra güzelce karıştırın. Bir 10 dakika beklesin. Yulaflar yumuşasın. Onu söylemeyi unutmuşum. Ben bekletiyorum. Bakın çok da güzel görünüyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı da çıkıyor bu ölçüden. İki ölçüde yapabilirsiniz. Çok memnun kalırsınız, deneyin. Çok teşekkür ediyorum herkese. Kanalımı desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olursanız. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.